Evet dostlar, herkese selamlar, sevgiler bir videodan daha. Bugün karlı bir İstanbul sabahından yeni videomuzu çekiyoruz. Dostlar, aslında bu videoyu yeni değil, çektim ama YouTube'da bir sıkıntı çıktı herhalde. Ya da bizim videoda bir sıkıntı çıktı. Videoda bir siyahlık var. O yüzden bunu yeniden çekmeyi düşündüm dostlar. Uygulamamızı tanıtıma geçmeden önce her zamanki gibi dostlar şuradan No Name kanalımıza abone oluyorsunuz dostlar. Şu kırmızı ikondan, abone ol ikonundan %100 bedava, %100 ücretsiz dostlar. Ve bu şekilde bize destek vermiş oluyorsunuz ve bu tarz uygulamalardan haberdar olmak için, daha fazla içerik olması için bildirim zilini de açıyorsunuz dostlar. Çünkü bu tarz uygulamaları çekmemiz ve daha fazlasını, daha kalitelisini çekmemizi istiyorsanız bize destek vermeniz çok önemli dostlar. O yüzden buradan sizden ricam kanala abone olursanız bizi mutlu edersiniz ve de şu baş parmak işaretinden, like işaretinden ya da beğenme işaretinden, artık siz her ne diyorsanız oradan bir tık yapıp bize destek gönderirseniz bizi mutlu edersiniz dostlar. Bu arada kanalımıza abone olmak da bedavadır dostlar. Beleştir yani. %100 bedavadır. Para falan talep etmiyoruz sizden. Şuradan kanalımıza abone olursanız ve şuradan dostlar şu daha fazla göster seçeneğinden videonun açıklama kısmından web sitemizin linki olacak burada ve Telegram kanalımızın linki olacak dostlar. Buradan Telegram grubumuza katılıp, kanalımıza katılıp ve sitemize katılıp sitemize bir göz atıp nasıl bu uygulamaları nereden edineceğiz diye sormazsanız, orada bir ziyaret ederseniz zaten gerek Telegram grubumuzda gerekse web sitemizde bu tanıttığımız uygulamaları oradan paylaşıyoruz dostlar. Özellikle Telegram kanalımızdan M3 linkleri olsun, M3 dosyaları olsun, STB kodları olsun, elimize geçtikçe oradan paylaşıyoruz dostlar. Ve şu sitemizi de şu şekilde göstereyim size dostlar. Sitemiz de bu şekilde dostlar. Sitemize geldiğiniz zaman buradan PC programları ve APK dosyaları olarak iki tane menü var burada. APK dosyalarına geldiğiniz zaman şuradan görmüş olduğunuz burası komple aşağı doğru kaydırdığınız zaman bunlar uygulamalarımız dostlar. Şuradan da YouTube kanalımız gene, şuradan da Telegram grubumuza katılabilirsiniz. PC programlarında da henüz daha burayı fazla program atamadık dostlar. Burada da var PC için olanlar. SM Player, vavoo PC için. Bu şekilde dostlar. Şimdi geçelim uygulamamızın tanıtımına.
Her zamanki gibi bilgisayarda Android emülatörde tanıtacağım ben size dostlar. Uygulamamız World Premium dostlar. Böyle bir arayüzü var. TV bölümü, film bölümü ve seri bölümü var. Şimdi şu TV bölümünü size göstermek istiyorum kısacası. Şöyle eğer kanalları sansürleyeceğim ama size de gene de anlatmaya çalışacağım. Siz kendiniz indirip kurunca, kurcalayınca kendiniz daha rahat şekilde yapacaksınız. Şu şekilde giriyorsunuz dostlar.
Gerçi.
Sebahattin.
Bu şekilde size bu şekilde ilk başta buradan TRT Türkiye kanalları gelmeyebilir dostlar. Çünkü çok sayıda dünya kanalı var. Malum spor kanalları da var. Eğer gelmezse şu üstteki büyüteç işaretine tıklayıp şuna tıklayıp dostlar şuradan TP Channel Name yazan yere tıklayıp buradan TRT veya aradığınız kanalı yazarsanız ve enterlarsanız o çıkacaktır. Böyle bu şekilde gelecektir dostlar.
حقق جولدن ستيت ووريورز فوزا مثيرا على ضيفه هيوستن.
Bu şekilde gelecektir dostlar. Bu canlı TV bölümüne fazla girmek istemiyorum. Orada çünkü telif yiyoruz. Siz onu kendiniz kurcalar bulursunuz. Orada bütün dünya kanalları var. Türkiye bölümünde de malum mor spor kanallar hepsi var dostlar. Ve şurada da filmler bölümü var dostlar. Buraya bir giriş yapalım. Filmler bölümünde de gene bu şekilde kategori kategori burada ayrılmış dostlar. İngilizce, Almanca, İspanyolca, anime, Mısır, İtalyan, Türkiye'de var dostlar. Tabii ki Türkiye olmazsa olmaz. Dizilerde şu şekilde, filmlerde olsun, dizilerde olsun Türkiye gerçekten bayağı bir Türk dizileri, Türk filmleri bayağı bir yer kaplıyor dostlar bu uygulamalarda, güzel yabancı uygulamalarda da genellikle. Bu şekilde buradan da bir kontrol edip burada da Türk dizileri, Türk filmlerini buradan da izleyebilirsiniz dostlar. Şuradan da geri çıkalım. Ve seriler bölümü var dostlar. Bu da diziler tabii ki. Burada da gene olmazsa olmazımız Türk dizileri bir hayli fazla dostlar. Mesela burada Arapça var. 5-10 tane mesela. Burada bakın Türk dizileri, yeni çıkan diziler de var dostlar bu arada. Siz gene bunları ben üzerini sansürleyeceğim ama siz göreceksiniz, şey yaparsınız, indirip kurcalarken görürsünüz dostlar kendiniz. Ve şuradan bayağı bir gene Türk tekrar başka bir seri de var.
Yani sanırım bir yeni diziler herhalde ayrılmış, bir de eski diziler diye ayrılmış herhalde ya da platform olarak ayrılmış. Çünkü yanda Arapça olduğu için ben onu tam anlamam mümkün değil. Türk seri diyor. Yukarıda Türk seri var. Ha, Türk seri show diyor. Ha, değişik değişik kategoriler ayrılmış dostlar. Bir iki tane kategori var Türkçe olarak. Siz gene bunları incelersiniz dostlar. Bunlar gördüğünüz gibi bayağı bir içerik var. Eski diziler, yeni diziler hepsi var dostlar. Malum dizilerde malum paralı platformun da galiba dizileri var dostlar. Onları da artık siz kendiniz bakarsınız, incelersiniz dostlar. Bu kadar çok seçenek var ki bunu kullanabildiğiniz kadar kullanırsınız ama her zaman dediğim gibi bu APK'lar her zaman ne zaman patlayacağı, ne zaman çalışacağı belli olmuyor. O yüzden bunu bilerek kurun, indirin. Kullanabildiğiniz kadar kullanırsınız dostlar. Beğenirseniz kullanırsınız, beğenmezseniz de silip kaldırırsınız. Evet dostlar, arayüzümüz de bu şekilde. Zaten basit 3 menülü bir şey var zaten. Bir uygulama. Ama kanalları hepsi çalışıyor. Bakalım ne kadar gider bilmiyorum dediğim gibi. Ama kullanabildiğiniz kadar kullanın. Bir çeşitlilik olsun, değişiklik olsun. Bu şekilde kullanmaya devam edersiniz. Dostlar hemen şuradan videoyu bitirmeden önce şuradan hemen gelip hala kanalımıza abone olmadıysanız, bize destek vermediyseniz şuradan abone ol ikonuna tıklayıp kanala abone olursanız bizi mutlu edersiniz dostlar. Ve de şuradan bir like ve de şuradan isterseniz bir yorum bırak kısmına da bir yorum ekle kısmına da düşüncelerinizi, görüşlerinizi yazarsanız buraya bu şekilde istediğiniz şeyi yazabilirsiniz. Küfür, hakaret, siyaset olmadan şuradan da yorum yap dediğiniz zaman bize gelecektir dostlar. Ve dediğim gibi bu uygulamayı nereden bulacaksınız? En basit yolu Telegram kanalımızı ziyaret etmeniz ve Telegram kanalımıza katılmanız ya da web sitemize bir göz atmanız dostlar. Bu videoda şimdilik bu kadar dostlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.